Yer haritasıdır bilmem nedir. Büyük yaylalar. Yaylalar yaylalar. O değil Garalox Dağ köyü. Şu solu ya aman be okuyası kadar canım çıktı ya. Bak bu güzel durup dur. Tabii bizim soldan akıyor trafik. İşaretiniz trafik soldan akar. E bizim sağdan mı akıyordun ya? Soldan aksın ya. Gavatlar da bizim soldan akıyor. Biz soldan aksın. Kaynağı önemli benim için. Bakayım hop gidiyorum. Yok. Hayret bir şey ya kaynak. Bak işte yalan yok. Ben sizden önce açık baktım biliyor musunuz? Nerede ne var ne yok diye. Öyle işe gibi kalmayalım, sap gibi kalmayalım diye ortada ben açık baktım, tamam mı? Sizin gibi bak bu ne? Aynı yol değil galiba bundan ya. Bakayım öyle. Böyle bu yamuk oldu la. Dur bakayım. Dur onu yok et tamam. Ne elektrik bağlı değil, şu bağlı değil, bu bağlı değil. Kardeşim sen neyi bağlanacaksın böyle ya? Böyle olmaz ki bu. Hayret bir şeysin ya. Açık da tıngırasın aşağıdan ya. Şimdi şey yapmayalım. Öyle. Çok da kısmayalım. İçin şu anlık idare eder bana. Şimdi bak kentin bir ana yol olur, tamam mı? Bir de onun ikiz yol olur. Yani bu ikiz yol denir buna. Ana yol kocaman bir yoldur, tamam mı? Bunun bir ikiz yolu olur. Bu da kenti bağlanan ana şerit yoludur. Bu yolu da yapalım biz. Bu yolu buradan biz dik yapalım, bağlanıyor. Ulan ben hiç beğenmedim lan bunu. Hadi kaldıralım bir daha edelim. Ben beğenmedim valla. Hiç hoşuma gitmedi. Valla bakarsa öyle dedim ki la bu ne la dedim ya. Ben buna olaraktan bir kemer. Yani binalar kemer oluyor ya. Aslında bu şeylerde dolu. Ne gibi? Selam millet, ne habersiniz? Sağ olun, ben deyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Skylines 2'ye başlayacağız. 2 birden daha iyi galiba yani. Birden iyidir herhalde yani. Böyle devam edelim biz, başlayalım. Şimdi yeni oyun diyelim, tamam mı? Bu neler olmuş falan bakalım. Bir sürü harita var. Bariyer haritasıdır bilmem nedir. Büyük yaylalar. Yaylalar yaylalar. O değil Garalox Dağ köyü. Rüzgarlı flora melora cart curt kem küm. İkiz dağlar güneş ışığı solu ya. Aman be okuyası kadar canım çıktı ya. Bak bu güzel durup dur, tamam bundan başlayalım. Ne diyor? Tema Kuzey Amerika. Ne Kuzey Amerika'sı, biz Avrupa'dayız. Bunlar ne? Bu bir sürü şey var bak. İklimidir, enlemidir, inşa edilebilen dış bağlantılar, doğal kaynaklar. Tam ortaya seçtik. Aha şehrimizin adı. Şimdi bak Skylines bir ne ettik biz? Gavatlar ettik, doğru mu? Doğru. Bunda da gavatlar edeceğiz. Kavaklı Dere. Benim yaşadığım memleket. Şimdi buradan temayı seçelim, Avrupa. Avrupa tabii ki ya. Soldan trafik. Zaten bizim soldan akıyor trafik. İşaretiniz trafik soldan akar. E bizim sağdan mı akıyordun ya? Soldan aksın ya. Gavatlar da bizim soldan akıyor. Biz soldan aksın. Doğal afetler açık. Tüm kilitler açık. Yok. Bunlar bara mara gerek yok la böyle şeylere. Eğitimleri devam ettir. Şimdi eğitim ne eğitimi ya? Bize eğitim ettik zaten, tamam. Modlar kullanıldığı için devre dışı bırakıldı. Oğlum bir mod kullanmadım ki. Doğal afet soldan trafik, tamam. Ha buğdayımız var. Otumuz motu. Abi dur la, sesi çok verdik ya. Oyunu başlat diyelim. De hadi başlat bakalım oyuna. Hadi bakalım başlayalım bakalım. Gavatlarımızı burada inşa edelim. Bu güzel şeyleri planlıyorum.
Oo, denizin kenarında mükemmel, muazzam. Bu ne lan? Göl. Oo, süper. Bak bu da elektrik. Ana elektrik böyle çekilip duruyor. Ha, birden bağımsız olarak elektriği bundan çekmişler zaten. Bu elektrik nereden gelir acaba? Bunun kaynağı nerede acaba? Bunun kaynağı önemli benim için. Bakayım, hop gidiyorum. Yok. Hayret bir şey ya, kaynak yok. Başlayalım bakalım. Burada aha yolumuz açık. Bakayım yolunda neler var. Obo koş koş. Obo. Aha. Bu ne lan? İki şeritli ahşap kapalı mı? Kapalı köprü. Yok ya. Vay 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 vay. Bu bir sürü şey var lan. Onun sesini kısalım. Tamam la, tamam dur. Hatta dur ya. Onun sesini, oyunun sesini kapatalım ya. Ciddi gitti gitti. Müzik sesi kapat. Tamam. Aha yanlış şeye kapattık. Müzik sesi, oyun ses seviyesi. Böyle mi oldu? Bunu kapatsana lan. Radyo sesiymiş lan o. Bunları aç. Bunu kapat. Tamam. Radyoyu kapattık şimdi mi? Şimdi arkadaşlar biz bu adam bunu kente başlayacağız. Hatta açık daha tıngırasın aşağıdan ya. Şimdi şey yapmayalım. Öyle. Çok da kısmayalım. Şimdi bak yolumuzu edelim. Bir de ne ettik? Yolu toprak yoldan başlattık değil mi? Biz bunu toprak yoldan başlayacağız ama bu arada bir ne var? Bu ne bu? Bu ne yolu lan? Ha bu tren. Elektrikli tren rayı var. Oo, biz bu arada doğru genişleriz ya. İyi, yakınımızda. Şimdi önce su sistemi var. Elektrik sistemini bu adam döşeyebiliriz. Aha bu ne var bak. Küçük kömür santrali var. Arkadaşlar yalan yok. Ben sizden önce açık baktım biliyor musunuz? Nerede ne var ne yok diye. Öyle işe gibi kalmayalım. Sap gibi kalmayalım diye ortada ben açık baktım, tamam mı? Sizin gibi bak bu ne var biliyor musunuz? Bu elektriği buraya kadar çekeceğim ben. Bu elektrik böyle gelecek. Kentin kurulacağı alana. Bu trafiğe koyacağım ben, tamam mı? Bunu da buraya koyduktan sonra elektrik dağıtımı başlayacak. Ondan sonra da kanalizasyon içinde bizim yolumuz zaten iç altında borular döşeniptir. Artık bu oyunda yeni özellikler var. Borular var altında. Boru da alttan geçiyor, üstten gidiyor işte. Heh, bu da borularımız var. Bu da şey yapar. Çakırlı yoldan başlayacağız. Şimdi bunun şeyinden bunun şeyi aynı değil tabii ki de. Bu 2000 hatta daha iyi, daha düşük. İki yönlüler tek şerite bağlanmış. Çam sokaktan bağlanmış. Şimdi biz bu çam sokağı ne yapalım biliyor musun? Bak bot konutlar monutlar var. Bu da alan malan seçebiliyorsun. Yıkama, yokalama. Ya çok da bakmadım yani. Bir kısmını baktım geçtim. Bu da peyzaj yapıyorsun. O kadarını biliyorum. Tarladır, tokattır. Bu da bank mank var. Bunları koruz. Kentimiz güzelleştireceğiz. Şimdi öncelikle suyumuzu bir döşeyelim. Su hattımız var. Şimdi su pompasını çekmemiz lazım bir yerden. Şimdi su pompası çekecek ya. Bak o okyanı boratörü ya. Oradan çekelim. Tamam mı? Oradan çekeriz. Tamam. Oradan bir de çektik. Çok güzel. Ama bunu yolu bağlamamız lazım. Şimdi bir de yol açacağız. Yolumuzu da öyle bağlayıverelim. Yol önemli buraya öteye. Bak öyle etsek.
Şöyle bak, hop yol bağlandı, gördünüz mü? Bu yol olduğu sürece her türlü bağlantı sağlanabilir suyla alakalı. Bir de bunun gideri olacak. Orada bir de akış edelim. Kanalizasyon çıkış edelim. Onu en son edelim oraya bir yere. Ne diyor? Elektrik departmanı. Elektrik dağıtımında yaşanan aksaklıktan dolayı özür dileriz mi? Hocam zaten oyun durup duruyor yani. Bir dur yani. Daha yeni önce başladık. Bunu oraya ucunun başını koyalım. Bunu da şey istevatı bak. Kanalizasyon gider borusu istevatı. Yani bu borudan istevatı. Ne o? Bak bu gider borusu var ya, bundan istevatı. Dur. Öncelikle yolumuzu bir çizelim. Yol güzergahımızı. Önce bir kentimizi kuralım. Kentimiz önemli. Bir de kurduk yani böyle çiçek desenli çiçek desenli. Biz hatta devam ediyoruz hala daha o gavatları de kentine. Şimdi burada da bir desen oluşturalım. Bak kentimiz böyle gelip geli, tamam mı? Bu kenti oradan öyle getirsek. Çok getirmeye gerek yok. Öyle tamam. İki ağaç boyu getirdik, tamam. Getirdikten sonra bu ne lan? Aynı yol değil galiba bundan ya. Bakayım öyle. Böyle bu yamuk oldu la. Dur bakayım. Dur bunu yok et, tamam. Dur aynı yol olsun ya. Yamuk oldu la bu yol. Bu ne? 3 şeritli asimetrik yol. Bu olabilir mi? Olamaz. Bu biraz büyük kocaman sanki. Ha, bu kocaman yollanmış lan bu. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakayım. Oğlum ben ne yolu seçtim? Bu otopark lan bu. Ne bu? Allah'ın seversen Tufan ya. Ulan var ya. İyice sarhoş olmuşuz abi biz. Ben seni deverim bak. Şimdi bak bu gözünü sevdiğim yolu ne? Benim canım sıkma ha. Kızdırmaya başladın ha. 4 şeritli yol. Bu 4 şeritli yol. Ha, buradan seçeceğiz böyle. Tamam, bu böyle gidecek. Bunu çok seçmeye gerek yok ya. Paramız ne kadar var? İyi, paramız var ya. Sıkıntı yok. He, bak elektrik sıkıntısı çekiyor şu anda orası. Tamam, oraya elektriği bağlayacağız şimdi. Oraya elektriği nasıl bağlayacağız? Bunu çektikten sonra bunu az daha çekelim öyle. Az daha, az daha git bakayım oğlum. Tamam, çok gitmeye gerek yok. Hadi gittiğin lan, gitsene lan. Açıkta git bakayım. Bunu da aldık. Hop koyduk. Şimdi bu odan geldik. Topraklı yolumuzu seçelim. Topraklı yolu iyidir her zaman için. Şu anlık idare eder bana. Şimdi bak kentin bir ana yol olur, tamam mı? Bir de onun ikiz yol olur. Yani bu ikiz yol denir buna. Ana yol kocaman bir yoldur, tamam mı? Bunun bir ikiz yolu olur. Bu da kenti bağlanan ana şerit yoludur. Bu yolu da yapalım biz. Bu yolu buradan biz dik yapalım. Şimdilik hindilik dik yapalım da sonra onu ayarlayacağız. Bak öyle geldi. Bak şimdi sana bir ikiz yol göstereceğim. Bak hop, gördün mü bak. Şimdi bu ikiz yoldur, tamam mı? Bak bu kocaman olan uzun yol, bu ikiz yol. Bu ikiz yolu böyle dağıtabilirsin. Bu ikiz yol. Bu ikiz yol aslında bunun aynısı olacak. Bak aynısı oluyor ama ve lakin bu okadan gidiyor. Tek yol, ana yol. Bu ikiz yol. Bu başka yol. Bunu öyle içeri doğru kent dağıtalım. Tamam mı? Bunu da böyle dağıtalım. Bir kentçik oluşturalım. Kentçik, kentçik. Öyle gelelim.
Böyle geldiğimiz zaman hizayı verdiğimiz zaman bağladık mı? Bağladık. Bunu bağlamamın sebebi içeride bir aks oluşturmak. Bak şimdi bak, içeride öyle bir aks oluşturacağım. Bak gördün mü? Oradan oraya. Tamam mı? Bu odan buraya. Bu kentin yollarını böyle bağlayacağız birbirlerine. Şöyle edelim. Değişik bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Bakalım olacak mı? Bunu öyle aldık mı? Tamam. Tamam. Şimdilik idare eder şimdi böyle bir yol akstı. Ya bunu estetik hale getirebilirim ama şu an bir deneme amaçlı bir yol ağı çizdim. Bu yol ağını çizdikten sonra bunun elektriği bakalım, elektrik yol ağından bağlanıyor. Ulan ben hiç beğenmedim lan bunu. Hadi kaldıralım bir daha edelim. Ben beğenmedim valla. Hiç hoşuma gitmedi. Valla bakarsa öyle dedim ki la bu ne la dedim ya. Ben buna mı tövbeler olsun yarabbim siz de gari. Bak şimdi bak ne halledeceğiz biliyor musunuz? Ötüde ettiğimiz gibi öyle öyle de edebiliriz. Şöyle de edebiliriz. Bak şöyle geldik, tamam mı? Öyle geldik ya şimdi. Bunu oradan verdik. Buraya geldik. Bunu buradan verdiysek, tamam mı? Bunu da böyle verdiysek. Şimdi böyle ettik ya. Bir tane de ottan veririz, tamam mı? Hatırlarsanız bu kentin yolunu şeyden ettiydik biz. O da hastane yolunu ettiydik. Onu birinci bölüm bakarsanız o da görürsünüz. Böyle bir yol ağı. Bak gördünüz mü yol ağını? Bu estetikliği şuradan devam ettirebiliriz şu şekilde. Oluyor lan. Uşak geçmiş Allah'ım. Tövbeler olsun yarabbim. Bu da korkulmaz ya. Şimdi bak onu öyle edersin. Bunu öyle ettin mi? Heh. Bak ne hal oldu ama ya. Ya biraz eşitsiz oldu ya. Biraz şey oldu. Biraz simetriksiz oldu. Bu nasıl bir şey oldu ya böyle? Bu nasıl bir şey ya, böyle olmaz. Bunu öyle olmaz. Bunu öyle açıkta getir bakayım bereye. Bunu al. Bunu yok et. Bunu da yok et. Bunu al. Bu yolu az daha getir bakayım bere doğru. Heh, oraya doğru getir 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 getir. Tamam. Bunu al gel al gel al gel al gel bizim olan. Oraya kadar getir. Oraya go. Heh, tamam. Şimdi oldu bak. Şimdi oldu. Bu biraz yamuk olmuş ama. Neyse idare eder kalan o kadar. O kadar da olsun. Şimdi bu ara kent edeceğiz ya. Kenti oraya edeceğiz. Buraya edeceğiz. Dur. Hemen kent dedik hocayla ya. Bir durgun bakın ya. Allah Allah, hayret bir şeysiniz siz ya. Hayret bir şeysiniz, daha boruları bağlamadık. İşi bağlamadık. Odan bak kanalizasyonun giderini. Bunu bağlayalım. Bunu kaktıralım. Tamam mı? Gideri bağladık. Tamam. Gideri bağladıktan sonra buraya su lazım. Yani şu aktaşma konuşmaya batırın ya. Şimdi yolu oradan öyle alalım. Bu yolu da buradan çekelim. Şöyle şöyle git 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 git. Çok gitme. Şöyle gel.
Heh. Şöyle bağladık ya bunu. Tamam. Bunu şimdi elektrik bağlayacağız. Şimdi küçük kömür santrali 100.000 dolar. Oha ya, 100.000 dolar ne kardeşim? İlk etapta sen bana kaç para veriyorsun, 100.000 dolar istiyorsun ya? Rüzgar türbini. Rüzgar türbini neyin yetmiyor ya senin, tövbelerim olsun ya Rabbi ya. O da rüzgar türbini edelim orada. Bakayım kaç kilowatt? 4 kilowatt. 5 kilowatt'a kadar çekiyormuş. 5 kilowatt buradan çekiyor. Bir tane oraya koyalım. Bir tane oraya koyalım. 5 kilowatt çekeceğiz. 1, 2, 3, 4'ten tamam. Şimdi bunu ettik ya, bunu direkt bağlayacağız. Direkt bak, bunu direkt bağladık. Gördün mü direklere? Bu direkle bu adam bu birbirlerine bağlayacağız. Öyle. Öyle bağlanmadı ya. Ha. Biz mecbur trafo istasyonu bir tane inşa edeceğiz. Bu trafo istasyonunu ben bu oraya öyle rastgele inşa edemem. Olmaz. Hayır. Öyle rastgele trafo istasyonu inşa edilir canım. Bak bir tane öyle şey edersin. Bu yola bağlı. Şöyle bak, gördün mü? Öyle gider. Çok gitmesine gerek yok. Bunu bağlı olaraktan bir kemer. Yani binalar kemer oluyor ya. Aslında bu şeylerde dolu. Ne gibi? Skylines'te de olur. Yani böyle kent kurmudu da olur bu kemerler. Bu kemeri yaparsın. Bu kemeri istediğin gibi oynatabilirsin. Şimdilik bu bir tane trafo edelim, tamam mı? Bunu da bu odan aldığımız gibi. Tamam mı? Bunu öyle alacağız. Bu olmuyor mu ya? Bu ne istiyor? Dur bakayım. Tamam, direkt istiyor. Direkt bu işte. He, enerji hattı istiyor Batı. To'dan enerji hattı getireceğiz galiba. Şimdi bu direkt bodan gelmiyor mu? Bu direkt alamıyorum ben. Öğeler çakışıyor diyor. Demek ki bu ögelerden kabul edilmiyor. İlla bu ögeden olacak. Aynen öyle. Bunu getir abi şuraya. Tamam mı? Getirdin ya. Şunu bir yok edelim. Demek bunu buraya kaktıracağız. Tamam. Bunu buraya kaktırdıktan sonra öyle. Kaktırdık ya. Bunlar ne istiyor biliyor musunuz? Elektrik kabloları bağlı değil diyor. Elektrik kablosu istiyor Batı. Güneş asistanı. Gündüzleri güç çarpan bir güneş potansiyeli. Oo, akü uzatma kabloları bilmem ne kabloları edebiliyorsun. Şuradan biz bunları birbirine bağlayamıyoruz mu ya? Öyle çeksek. Ben bunu buraya mesela atamıyorum değil mi? Ben bunu buraya da bağlayamıyorum. Buraya da bağlayamıyorum. Ben rüzgar panelini niye yaptım o zaman? Dur bakayım, çözeceğiz. Rüzgar türbini bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Elektrik bağlı değil, şu bağlı değil, bu bağlı değil. Kardeşim sen neyi bağlanacaksın böyle ya? Böyle olmaz ki bu. Hayret bir şeysin ya. Kilovatını almam lazım benim. Kilovatını nerede alacağım ben? Öyle bakayım. Öyle isem, öyle isem. Yükseltmeler, yükseltmeler. Kim kimi neyi yükseltiyorsan onu yükseltelim.
Bu ne? Yerini değiştir. Değiştirelim. Şimdi ögeler çakışıyor çakışıyor diyor da. Bunu buraya bağlamıyoruz. Bunu böyle bağlamıyoruz. Tamam. Bunu buraya koyduk diyelim. Tamam mı? Bunu da al. Bu kentin ortasını alalım. Bunun kentin ortasında ne işi var ya? Kaç paramız kaldı? 777 bin. Bunu buradan alalım. Yerini değiştirelim. Şöyle bir yere koyalım. Bunu da alalım buradan. Bunun yerini değiştirelim. Bunu buraya bir yere koyalım. Şimdi biz bunları bizi bağlamamız gerekiyor. Yani bizim elektriği üretmemiz gerekiyor ya. Aslında elektrik buradan geliyor. Biz bunlara niye ihtiyacımız var ben anlamadım ki. Şu an trafiğe ihtiyacımız var yok. Şu an bunlara ihtiyacımız yok. Ama şunla şu direkt işini çözmem lazım. Böyle olmaz. Ögeler çakışıyormuş. Şöyle alsam. Bu adam mı alıyor bunu acaba? Elektriğini ne yapıyorlar? Aynen öyle. Böylesem. Ya böyle elektrik döşemesi mi oluyor canım? Dur, türbünü çözeceğiz bir dakika. Türbünün şeyi vardır kesin. Bir hinayetli vardı da çözemedim ben ya. Neyse ayarlayacağız. Onu da ayarlayacağız. Kardeş ben bu türbinleri nerede bağlayacağım bu elektriği ya? Allah Allah ya. Elektriği nerede bağlayacağım oğlum ben size? Trafik rotalarını değiştir. Başlayacağım şimdi trafiğini de rotan git senin de ha. Yol mu belirleyeceğiz acaba? Yoldan mı geliyor acaba? Yol mu olacak illa olduğu yere? Yo. Ne istiyor bak. Elektrik yok devatı. Tabi bunun elektriğini depolayacak bir alan lazım değil mi? Doğru. Doğru söylüyorsun aslında, biliyor musun? Tabi. Bunu alsam bu da burayı fayda etmiyor ki. O kadar çakışıyor diyor. Neyse. Kentimiz oluşmaya başlasın. Dur. Başlamadan önce tabi buraya elektrik nasıl ulaşacak? Ticaret sayesinde ulaşacak. Ticareti odan alalım. Bak aklı işte. Şimdi bak o ticaret görevi atı mısınız? Dur ben kendim seçeceğim. Ben seçeceğim. Ben seçeceğim oğlum. Heh. Bu ticareti oraya alalım. Bak o ticareti oraya alalım. O da otuda olsun olmasın. Buraya alalım. Heh, tamam. Elektriğimiz bu odan geliyor ya. Bu elektriği bu odan çekmemiz gerekiyor. Bu elektrik bu odan gelmesi gerekiyor ki bana doğru. Nasıl alacağım ben bu elektriği buradan? Neyse dur bakalım. Dur. Büyük Margo iş mi arıyorsunuz? Yo, iş aramıyorum. Oo, inşaat demirleri başladı çalışmaya. Çalışın aslanım bakayım.
Rüzgar türbini. Elektrik kablosu bağlı değil. Elektrik kablosunun ucu A bağlı değil diyor. Bir kablo çekmemiz gerekiyor galiba burayı da. Ondan sonra bunu çekeceğiz. Elektrik kablosu bu. Bunu nasıl bağlayacağız buraya? Aha. Gördün mü? He, bunu bu adam oraya çekiyorsun. Tamam, okey anladım şimdi. Şimdi oldu. Tamam, şimdi oldu. Ben de diyorum niye anlatıp dur bu ya. Bunu oradan tutuyorsun. Tabi tabi. Bunu buradan alıp böyle diyorsun. Tamam. Dur. Elektrikten ziyade bizim su giderimiz ne durumda? Akıp durum bakıyorum diyorsun da. Ha iyi aksın bu da. Bu aksın denizi doğru. Bu da bu adam vakumlasın. Bakalım. Başlıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bot suyumuz iyi, iyi güzel. Hot su. Aa bak yerin altına su bile çekebiliyoruz ha bu arada. Şimdi bak ben bunu buraya bağladım ya. Bunu da buraya trafo bağlamam lazım normalde. Şimdi elektrik ticaretimiz yok. Elektrik kullanılabilirliği yüksek. Güzel. Tamam, sıkıntımız yok. Bu elektrik şeylerini kullanacağım. Nasıl kullanacağım biliyor musunuz gençler? Şimdi bak bunu bir tane inşa edeceğim ben. 100.000 dolar. Oha yani. 100.000 dolar ne kardeşim yani. Bu ne? Küçük kömür santrali. Elektrik üretmek için kömür yakan basit bir enerji santrali, düşük maliyeti, gerek yok kardeşim böyle şeylere. Trafo istasyonu. Bir tane trafo istasyonu kuralım. Kilometre taşı bir kili değil. Aha ilerledik. Oo, güzel. Ne oldu? İlerledik. O kadar. Şimdi seni de buraya bağlarsam, tamam mı? Seni buraya bağlamamın bir sebebi var. Seni buraya bağlamayayım la ben şimdi. Böyle etsem, böyle etsem bağladık. Şimdi seni oraya bağlasam bağladık. Seni şöyle etsem. Şşş. O kadar çok şor ne ya? Kardeşim. Seni öyle etsem. Öyle götürsem. Bak o da elektrik direği olacak bir yerde. Ama arkadaş amma elektrik direği oldu ya. Böyle olmaz ki bu. Neyse bunu ayarlayacağız. Dur bakalım. Hot bir yerde bağlayacağımız bir elektrik direği olacak trafo. Heh, bağladık. Bunu da buraya bağladığımıza göre sıkıntı yok bence. Tabii canım. Tribünler çalışıyor ya. Ama bu şeyde bağlantıda bir sıkıntı oldu gibi sanki. Dur. Dur dur oyna. Dur dur oyna. Dur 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 dur. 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 Bu ne? Elektrik kablosu bağlı değil diyor. Neden bağlı değil ya? Bağladık ya biraz önce. Hayret bir şeysiniz siz ya. Beğenmiyor ya adama bak. Al kardeşim ne istiyorsun? Güç hattı. Oğlum güç hattı istiyor Watson. Sen güç hattı nereden ben? Güç hattı nereden bulacağım ben şimdi?
Bunu da bu adam nereye bağlayacağız ya? Hayret bir şey ya. Gene mi bağlayacağız? Nereye bağlayacağız? Ne dur olsun madem. Dur olsun anne gibi dur. Hastane hastane inşa edelim ya. Bu ne? Küçük tıbbi klinik. Tıbbi klinik. Küçük yani küçüklerinden bir tıbbi klinik yapalım. Bunu nereye yapacağız? Buraya yapacağız tabii ki de. Ana merkezi yapacağız oğlum. Ya kolar merkezlere. Hah bak şimdi. Bu yol aksı var ya, şu yol aksı. Gördüğünüz gibi şu yol aksı. Şöyle bir tane yol. Şöyle bir tane daha yol. Bize stabil bir sağlık merkezi kurmaya yarayacak. Bu ne? Çöp. Düzenli depolama. Şehirdeki atık toplama için çöp kamyonları gönderir diyor. Aha, çöp kamyonlarını gönderebileceği yer. Bak ben şunu niye çizdim? Çöp kamyonlarını gönderebilmek için. Çöp kamyonlarını nereye doğru göndereceğiz? Mesela. Şimdi o adam bir yolu verirsek, bu yolu verirsem ben çok trafik oluşturur. Ama bu yolu verirsem hiçbir trafik oluşturmaz. Ben bu yolu vermek istiyorum. Bak şu yolu öyle versem. Verdim, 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 verdim. En sona kadar git. Tamam, bu araya bir de çöp istasyonuna edelim. Çöp kamyonuna edelim. Bu oyunun en büyük sevdiğim yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunda elektrik sıkıntısı yok. Böyle istediğin yere koyabiliyorsun. Elektrik zaten yoldan çekiyor. Bu güzel bir şey. Tabii ki de. Şimdi benden ne istiyor biliyor musun? Ticaret istiyor. Ticaretimiz yok. Edelim. Ticareti al kardeşim, nereye edeceksin biliyor musun ticareti? Buraya etme. Şuraya da etme. Şuraya edebilirsin bak. Şurayı kabul ediyorum. Hadi buraya verebilirim sana. Şuraya bir. Şuraya iki. Tamam mı? Buralara ticaret edebilirsin. Sen hadi verdim sana. Hadi görev verdim sana. Sıkıntı yok. Dur. Gelişmişlik yol hizmetleri. Döner kavşaklar. Bak bunlardan geri de açabiliyorsun. Bir ne var ya. Gelişmiş yol hizmetleri. Yol bakım tesislerinden bahsediyor. Park alanları. Şimdi arabaların park yerleri falan diyor. Döner kavşaklar. Kavşak açalım. Bir tane kilidini aç ya. Kavşakların kilidini açalım da. Döner kavşaklardan şey açabiliyoruz. Tabi yeşillik alanlar mesela ağaçlı geniş yol, sokak, mokak diyor batı. Böyle şeyler buralar yapılabilir. Şuralar falan yapılabilir. Yol yok tabi buralarda. Şöyle kenara falan yapılabilir. Böyle şeyler yapabiliriz. Ondan sonra buraya geldik zaman of, bir sürü yer var açacağımız. Açacağız tek tek. Ondan sonra devam et. Kaptan devam et. Burada ne var? Şehir ekonomisi. Şu an vergi sıfır. Hizmet ücretleri falan filan. Vergilendirme diyelim. Şu an vergilendirme almaya gerek yok. Paramız var çok şükür. Üretimimiz yok. Hizmetlerimiz, yolumuz, elektriğimiz. Oha, elektriğimiz çok ya. Şu an eksiği gidiyoruz değil mi? Vergi almıyoruz çünkü. Ya oluşturulan kentten vergi almamız gerekiyor aslında. Oluşturulan şeylerden bak. Bu da adam ev yapmış. Oh mis gibi vallahi. Ne güzelim ev la. Hemen vergi alalım bu evden. Vergisiz de kent olmaz. Vergimizi arttıralım. Aha, vergi almaya başladık. Güzel. Tamam. Otomatik almaya başladı vergi, bak gördün mü? Bak yine arttı bir de. Şunu verelim. Veremiyoruz. Tamam. Okey.
Güzel, tamam. Sıkıntı yok. Rüzgar panellerimiz çalışıyor. Çöp kamyonlarımız buradan gelip gidecek. Bu da başlayacak nasip olursam bugün. Hadi ha gayret la, başlasana la. Allah Allah. 5 şeritli yollar, 4 şeritli bağlantı köprü. Elektrik departmanı mı? Karşılamadığı için komşumuzdan elektrik ithal etmek zorunda kalıyoruz değil mi? Nasıl elektrik üretimi? Yetmiyor mu lan elektrik? Yetiyor oğlum işte elektrik, daha ne istiyorsun sen elektrikten ya? Bak bunu gelişim hızlı değil. Asla hızlı değil. Export diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kavaklıdere kentimizi başladık. Böyle devam ediyoruz. Beni takipte alın. Beğenin, yorum atın, izleyin. İşte yapın bir şeyler. Biz bunu devam edeceğiz. Cities Skylines 1'de yaptık. Şimdi 2'de devam ediyoruz. Hem anlatı anlatı geçeceğim, hem ben öğreneceğim, hem siz öğreneceksiniz. Hep beraber eğleneceğiz. Hoşçakalın. Güle güle. Kavaklıdere kaydet. Kaydet. Kavaklıdere 2 kaydet. Çıkış. Onu ben.